Poniler Aile Sırrı. İyi seyirler dilerim. Kızım Starlight, hadi uyan. Seni kahvaltıya bekliyoruz. Günaydın anneciğim. Günaydın benim güzel kızım. Hadi bakalım kahvaltıya gel. Tamam anne. Ben Starlight Glimmer. Üniversite öğrencisiyim. Hayatımdan gayet memnunum. Ailem beni çok seviyor. Ama annem ve babamdan çok halam sanki beni daha fazla seviyor. Bu biraz garibime gidiyor ama pek sorgulamıyorum. Okulumdaki başarı, başarılı öğrencilerden birisiyim. Ve öğretmenler de beni çok severler. Babam ünlü bir iş adamı. Annem üniversitemde edebiyat öğretmeni. Halam babamın e, babamın şirketinde bir kurucu. Yani halamla babam aynı şirkette çalışıyor. Halam tam dört yıl önce İngiltere'ye gitti. Çünkü orada işleri olduğunu söyledi bana. O zaman şimdi zamanımıza dönelim. Kahvaltıdan sonra. Hadi bakalım, baban seni şimdi okula bırakacak. Benim derslerim bugün yok. Hadi bakalım, hadi gidin. Tamam anne, neden gitmemiz için bu kadar heyecanlısın? Heyecanlı değilim, sadece geç kalmanızı istemiyorum. Tamam hayatım, hadi gidelim kızım. Gidelim baba. Ah, daha dün ilkokula gidiyordu. Daha doğrusu ana sınıfına, her neyse. Ama o sırada hiç beklenmeyen bir olay gerçekleşmişti. Ay, televizyondaki bu programa bayılıyorum ya. Ha? Aa, kapı çalıyor. Twilight, burada ne arıyorsun? Tekrar geri döndüm tatlım. Upsi, düştün. Kalktım. Ah, inanamıyorum. İnanmalısın tatlım. Geri döndüm. Buraya geri dönmeyeceğini söylemiştin. Starlight'cığımı özledim. Olamaz mı? Olamaz. O artık senin Starlight'cığın değil. O hala benim Starlight'cığım canım. Her neyse. Abimin benim için yaptığı odaya gidiyorum ben. Umarım odamı bozmamışsındır. Ah. İnanamıyorum ya.
Garip. Cadence odamı hiç bozmamış. Umarım yatak hala hatırladığım gibi rahattır. Whee! Upsi, tacımı çıkarmadan yatağa atlamak büyük bir aptallıktı. Her neyse, şimdi uyuyabilirim. Starlight ve Shining Armor eve dönünce. Hoş geldiniz. Hayatım, ne oldu? Ee, bir şey olmadı Shining. Seninle biraz mutfakta konuşabilir miyiz? Ha? Aa, aa, abim gelmiş. Hemen abimin yanına gitmeliyim. Twilight geri dönmüş. Hem de bize haber vermeden. Ve ve yani yani direkt emrivaki yaparak evimize geldi ve senin hazırlattığın odaya girdi. İnanamıyorum. Abiciğim merhaba. Twilight, sen... Üzgünüm arkadaşlar. Sen neden geri döndün? Tabii ki de Starlight'cığımı görmek için. Bak şu konuda anlaşalım. O artık senin Starlight'cığın değil. Bak kaç yıl geçti. Neredeyse yirmi beş yıl oldu. Sen hala bunu kabullenemedin. Bak sen onu bize verdiğinde o da bir aylıktı. Ve o artık senin Twilight'cığın değil. Daha doğrusu Starlight, pardon. Lütfen, lütfen artık ailemizi bozma. Ama, ama abi, onu görmeyi çok istiyorum. Neden bana izin vermiyorsunuz? Hem beni halası olarak biliyor. Beni çok seviyor. Lütfen. Lütfen artık ailemizden uzak dur Twilight, ne olur. Hayır. Gerekirse kızımı sizden alırım. Anladınız mı beni? Kızımı bana göstermemek ne demek? Onu ben size verdim. Ben onun annesiyim. O sırada Twa, o sırada Starlight her şeyi duymuştu. Anne, baba, halam neler diyor? Kimin annesisin hala? Starlight, kızım, burada ne oluyor? Starlight, bak. Pekala. Ona her şeyi açıklayabilirsin Twilight. Artık her şey için çok geç. Pekala. Starlight. Ne var? Ben senin halan değilim. Ben senin annenim. Ne? Neden? Neden bunu bana yaptınız? Anlayamıyorum.
Çok uzun yıllar önce sen doğmuştun ve ailecek ne yapacağımızı konuşuyorduk. Ben, ben bir bebeğe bakmak istemiyorum. Ama o artık doğdu. Hiçbir şey yapamayız. Yapabiliriz. Onu yetimhaneye bırakabiliriz. Hayır. O bizim kraliyetimizin gelecekteki başı. Onu hiçbir yere bırakamayız. Shining, sen, sen bakabilir misin Starlight'a? Ben mi? Şey, biz Cadence'la ikimiz, bilemiyorum. Bunu Cadence'a sormamız lazım. Sonra senin annen bildiğin annen evimize geldi. Merhaba. Hoş geldin. Hoş buldum. Her şeyi konuştuk. Annen, yani aslında annen olmayan annen kabul etti. Çok teşekkür ederim abi. Bak. Madem bakmak istemiyorsun, o zaman ondan uzak duracaksın, anladın mı? Büyüdüğünde onu üzecek hiçbir şey olmayacak. Tamam, yeter ki, yeter ki siz ona bakın. İstemiyorum. Ne kadar da canisin. Nasıl bir çocuğum var benim. Ben gidiyorum. Siz ne konuşursanız konuşun. Annem bana çok sinirlenmiş ve bana kızmıştı. Görüşürüz Starlight. Ya da görüşmeyiz. Bye bye abi. Bye bye Twilight. Gıcık gıcık ne tatlı şeysin sen öyle. Gerçekten çocuk böyle mi sevilir Shining? Çok biliyorsan sen sev. Ne şirin şeysin sen. Ben de aynısını demiştim. Her neyse eve gidelim. İşte her şey böyle oldu Starlight. İnanamıyorum. Hepiniz bana yalan söylediniz. Abi ne yapacağız? Ne yapacağız değil. Ne yapacaksın? Bunun sorumluluğunu biz alamayız. Madem gerçekleri ona açıklayan sensin, git ve kendi kızının çaresine bak. Evet, bunca yıl biz büyüttük. Ama bunun sorumluluğu senin. Anlayabiliyor musun beni? Tamam. <laughs> Kızımı bırakmam. Kızımız ne isterse o olacak. Onun hayatına artık karışamayız. O yirmi beş yaşında bir pony. <laughs> Shining.
Bundan sonra ne mi oldu? Anlatayım. Halam, yani aslında annem evlendi. Biz e, beşimiz aynı evde yaşamaya başladık. Yani halam aslında annem, üvey annem, e, dayım ama aslında üvey babam ve diğer üvey babam yani halamın kocasıyla beraber yaşamaya başladık. Hayatımız artık gayet güzel. Hepimiz birbirimize çok iyi anlaşıyoruz. Ha bu arada babaannem ya da anneannem, aslında anneannem ama bunca sene ona babaanne dedim, her neyse. Onunla da barıştık. Artık hepimiz kocaman ve mutlu bir aileyiz. İşte bu da benim hayatımdı. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Aile sırrı.